He? Ya ne geziyorsun? Ne var orada? Mama buldun mu?
Baba sarman iyice gözleri gitmiş ya.
Bulamadın. Mama bulamadın mı? Bana geliyor bak, bana sürdü. Mama buldun mu?
Şu ötekini baba iki gözü de şey olmuş bunun iyice ya.
Yazık, elleme, verelim ona da yesin ya. Al kızım, al sen ye. Al.
Baba bu iyice hastalanmış ya.
Elleme, değme Kemal, o hasta. Lan bulamadı.
Kıyamam ya, çok üzüldüm ha.
Üzüldük ama ne yapalım Kemal. Al kızım. Kemal şunu buldu mu? Orada eti verseydi. Bak patisiyle çekti. Ha. Buldu. Ha. Buldu, sevindim şimdi. Ha. Al kızım. Al bakayım hadi hopla. Mamam deme işte, at. Al bakayım sen de şunu.
Onu göremedi ya.